Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bedava aksesuar ve tişörtler altı üst takım alacağız. O zaman haydi videomuza geçelim. İlk oyunumuzun adı durun arkadaşlar. Island of Move. Bakın Island of Move. Island of Move. Hareket adası. Island of Move yani. Evet. Yani size çok alacaksınız yani. Evet, böyle. Arkadaşlar burada başlıyorsunuz. Ve arkadaşlar böyle aman böyle gidiyorsunuz. Ve buraya geliyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Kodu kullan diyoruz. Ve kodu buraya giriyoruz. İlk kodumuz Victory Victory Lap Lap. Bakın birincisi geldi. Ve ikincisini yapacağız. Setting. Setting. Ay. Setting. Setting. Setting arkadaşlar ve T Stage. T T Stage. İkincisi de geldi. Ve üçüncüsündeyiz. Strike. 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 Strike A pose. A pose. Ve 3 de geldi. Evet. A pose ve 4 get moving. Get moving. 4 de geldi. 5 D, I, D ve 5 de geldi. 6.
World World Alive Alive World Alive ve 6 da geldi. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Ama daha var. Onları da çekeceğim ve çıkıp öbürlerine girelim. Evet. Bir daha söyleyeyim. Island of Move. Arkadaşlar, oyunun adı. Evet. Çık çık çık. Niye çıkmıyorsun? Çıktık. İkinci oyunumuzun adı Mansion. Mansion of Wonder. Mansion of Wonder. Evet. Şimdi Harikalar Köşkü arkadaşlar bu. Gir. Girdik. Oy. Arkadaşlar, şimdi biz burada doğuyoruz. Tam şu evin önüne gideceğiz işte. Şu. Geldik. Kod kullanacağız. Bir glimmer. Glimmer. Bakın geldi. 2. Board. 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 Walk. Walk. Tamam. 2 de geldi ve 3. E F X A F X A E R R R T R T R, yani retist. 3 de geldi ve 4. Tıhin tıhin hin tıhin Go bom Go bom. Bu da bitti. Şimdi 5. Particle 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 Wizard. Wizard. Evet, bu da Particle Wizard. Ve 5 de bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Ve bu kadardı arkadaşlar. Şimdi üstümüze geçeceğiz. Ama daha var. Çok var, çok. Şimdi öbürü kısı lounge kısı lounge party kısı lounge party. Bakın burada yazıyor. Kısı lounge lansman partisi, yani lounge party. Party. Girelim. Evet. Girdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle ve buraya geliyoruz ve bu asansöre biniyoruz. Evet. Hadi geliyoruz. Ve direkt geldi arkadaşlar, bakın. Hadi çıkalım ve giyelim. Evet, çıktık. Şimdi öbür üstümüze geçelim. Öbür Met Averse Met Averse. Evet. Bakın arkadaşlar, oyunumuz bu. Metaverse Champions Hub. Metaverse Champions Hub arkadaşlar. Evet. Ben de zaten çok istiyordum. <laughs> Evet, böyle arkadaşlar. Ve böyle. Arkadaşlar ve biz hissetmiyoruz ama direkt üstümüz geldi. Bakın. Geldi. Çıkalım. Daha var arkadaşlar. Bitti sanmayın.
Evet. Öbür. Creator. Creator Challenge. Creator Challenge. Arkadaşlar bu. Evet. Girdik. Önümüze bunlar çıkıyor. Cevap gönder. Salla. Salla burayı. Salla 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 salla. Cevap gönder. Cevap gönder. Cevap gönder. Cevap gönder. Haritaları oluştururken nereden başlamalısın? Bir köşeden başla. Bir şunu. Salla arkadaşlar. Salla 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 salla. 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 Evet. Ben hemen yapıp geliyorum. Aman bitti. Of arkadaşlar bitmiyor. Tam yeter yeter. Evet. Dengeli harita var ama B'den 2'ye. Biçimi değiştirmeden hangi bitti? Evet. Salla gitsin arkadaşlar. Evet. Hadi. Ben hemen hepsini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hepsini bitirdim ve şimdi çıkalım bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, özelleştir. Çok güzel. Bakın. Kıyafet geldi. Klasik gömlekler. Bakın arkadaşlar, hepsi çok güzel.
Burası değil. Bakın. Hepsi acayip güzel ve aksesuarlara geçelim. Bakın bunlar böyle. Yüz. Böyle arkadaşlar, boyun. Bu. Bakın çok güzel. Ön taraf yok. Arka taraf. Yani arkadaşlar çok güzel. Bakın. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.